Normalde tek başına yaşayan bu canlılar, konu yavrular olunca kendi doğalarına bile karşı geliyor, hatta ev arkadaşı arıyorlar. Peki kim mi bu şaşırtıcı böcekler? Gördüğünüzde çoğu kez kaçtığınız bu varlıklar, aslında sandığınızdan çok farklı olabilir mi? Cevap, yaban arıları. Evet, şaşırtıcı ama bazı dişi yaban arıları, yavrularını daha güvenli ve etkili büyütmek için içgüdülerindeki yalnızlığı bir kenara bırakarak geçici olarak bir araya gelip daha geniş ortak evlere taşınabilirler. Bu, onların bilinen pek çok özelliğinden sadece biri. Genellikle kötü olarak algılansalar da, doğanın en etkili haşere kontrol uzmanlarından biridirler. Bahçenizdeki tırtıllar, yaprak bitleri, sinekler ve diğer birçok zararlı böcek, yaban arılarının doğal av listesindedir. Larvalarını beslemek için sürekli av peşinde koşan bu yırtıcılar, kimyasal ilaçlara gerek kalmadan bitkilerinizi korur, tarımsal alanlarda milyonlarca liralık fayda sağlarlar. Peki, yaban arıları sadece avcı mı? Hayır. Dünya üzerinde 100 binden fazla yaban arısı türü bulunuyor ve her birinin kendine özgü bir rolü var. Tek başına yaşayan minik türlerden, büyük koloniler kuran sosyal yaban arılarına kadar geniş bir yelpazeleri mevcut. Örneğin, parazitik yaban arıları, bahçenizdeki zararlıların içine yumurtalarını bırakarak onların popülasyonunu kontrol ederler. Bunlar o kadar küçüktür ki, çoğu zaman farkına bile varmazsınız. Daha bilinen sosyal yaban arıları ise, eşek arıları gibi, karmaşık kağıttan veya çamurdan yuvalar inşa eder, koloniler halinde yaşarlar ve hem avcılık yaparlar hem de nadiren de olsa çiçekleri ziyaret ederek polenlemeye katkıda bulunurlar. Evet, yanlış duymadınız, bazı yaban arısı türleri, özellikle nektar ararken, polen taşıyarak bitkilerin döllenmesine de yardımcı olurlar. Belki bal arıları kadar etkili değiller ama ekosistemdeki bu rolü de göz ardı edilemez. Ayrıca, ölü böcekleri ve leşleri temizleyerek doğanın çöpçü görevini de üstlenirler. Peki, neden bu kadar korkuluyorlar? Çoğu zaman iğneleri yüzünden. Ancak yaban arıları, bal arılarının aksine tekrar tekrar sokabilirler. Genellikle insanlara saldırmazlar, ancak yuvalarına yaklaşıldığında veya kendilerini tehdit altında hissettiklerinde savunmacı olabilirler. Amacımız onlara saldırmak değil, sadece yuvalarını korumaktır. Gördüğünüz gibi, yaban arıları sadece korkulacak sokucu canlılar değil, aynı zamanda bahçelerimizin ve ekosistemimizin vazgeçilmez birer parçasıdır. Onları anlamak ve doğru bir şekilde yaklaşmak hem bizim hem de doğanın yararınadır. Peki sizin yaban arıları hakkındaki fikriniz bu bilgilerden sonra değişti mi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bu önemli bilgiyi yaymak için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutmayın.